Öncelikle ilk soruları Macar basınından alalım. Eğer buradalarsa o soruları tercüme edelim. Ardından Türkçe, İtalyanca olarak devam edelim.
Let's start with the Hungarian press. If they have any questions, then we will move on only in Italian and Turkish.
Var mı soru sormak isteyen? Eğer yoksa İtalyanca, Türkçe olarak devam ediyoruz.
Any questions?
Evet, sorularınızı alalım. Buyurun Erhan Bey.
Erhan Seven, TRT Spor. Tebrik ederim hocam. İkinci maçın avantajlı bir skor olduğunu düşünüyorum.
Vantaggio per il secondo tempo.
Ama siz skor için, fark için, iki fark için ne dersiniz? Tur geldi diyebilir miyiz?
Possiamo dire che è iniziato il turno.
Zaman zaman da oyunun genelinde Türkiye hakimdi. Zaman zaman Macar takımın da üstünlüğünü gördük.
Eravamo noi che dominavamo, qualche volta
Bu üstünlük acaba 60 bin taraftar önünde Macar takımına bir avantaj sağlayabilir mi? Rövanş adına soruyorum.
siamo riusciti a farla con 60.000 tifosi o anche la faremo anche una partita di ritorno.
Teşekkür ederim.
È stata una partita molto combattuta, di un livello altissimo fisicamente, una qualificazione assolutamente aperta, l'abbiamo visto oggi. Ungheria è una squadra ben allenata, ben messa in campo, abituata a giocare partite di alto livello giocando nella Nations League, quindi è tutto aperto, abbiamo stati oggi molto più bravi di altre volte negli ultimi, insomma, finalizzare il gioco. Abbiamo tirato molto meno rispetto ad altre volte, ma abbiamo fatto più gol, quindi siamo stati più precisi, più abili, più bravi, quindi faccio i complimenti ai ragazzi. Abbiamo fatto 450 passaggi, di cui 150 negli ultimi 30 metri. Oggi abbiamo finito la partita con due 2005 in campo, in 2004, di cui due erano due debuttanti a livello internazionale come Deniz Gül e Can Uzun, così come Oguz, che ha iniziato la partita ed era la sua prima partita. Questo testimone che pensiamo al presente, ma pensiamo anche a portare avanti l'esperienza con
Bugün sahada yani çok yüksek seviyeli bir fiziksel bir mücadele vardı, onu söyleyebilirim. Macaristan'ın da yani biliyorsunuz eskiden A ligindelerdi. O yüzden oyun kurguları da otur olmamız gerekiyor. Bugün beni sevindiren bir konu var. Diğer maçlar Attık. Bu beni çok sevindirdi. O yüzden futbolcularımı tebrik ediyorum bu konuda. Bugün pasımız var totalde ve 150'si rakibin son 30 metresinde gerekirse de not düşmek isterim ki bugün sahada genç futbolcular Deniz Gül ve Can Uzun 2005'li ve 2004'lü. Oğuz Aydın'ın da performansı çok, çok tabii ki de beni memnun etti. O yüzden hepsini tebrik ediyorum.
Poi faccio così come altre volte è successo in Turchia, mi è piaciuto molto lo striscione, questo spirito mi piace tantissimo e questo spirito è quello che ci sta facendo fare grandi cose.
Ya bir de çok mutlu oluyorum onlarla burada maç oynadığımızda. Çünkü diğer maçlarda da bize desteklerini hiçbir benim gerçekten dikkatimi çeken ve beni mutlu eden işte milli takım üstündür, kulüplerden üstündür. Bilirim, o anda okumuştum çünkü. O yüzden bu ruhu hep beraber devam ettirmemiz.
Evet, başka soru. Buyurun, ön taraftan alalım. Ön tarafa iletebilir miyiz?
Karar demişti. Bu gollerin 5'i akan oyunda gelen gollerdi. Yani takım savunmasında ve akan oyunda zafiyeti olan bir takımdı. Teşekkür ederim.
Sì, l'ho detto prima all'inizio, nell'analisi cinici, risolutivi di altre volte. Ovviamente il secondo tempo di più del primo, anche il primo fare più di un gol e quindi a livello realizzativo oggi è stata fatta una grande partita.
Şunu söyledim yani daha bitirici bir görüntümüz vardı açıkçası bugün. O yüzden diğer maç ortaya koyduk. İki tane gol attık ama ilk yarıda da tabii çok fazla pozisyon bulup bir tane gol attık. Ama vardı.
Ön taraftan devam edelim yine. Hanımefendiye ulaştırabilir miyiz mikrofonu?
Bayramoğlu, Eagle Media. Sizden önce bir gelenek vardı. Mutlaka üç büyük takım oynatılırdı. Bugün Beşiktaş'tan hiç kimseyi göremedik maçta. Özel bir sebebi var mı? Teşekkür ederim.
No, è semplicissimo, più utile in questo momento. Si dimentica che la nazionale ha un tempo limitato, arrivati lunedì sera, martedì non puoi allenarti, quindi non c'ho tempo per lavorare. Giocatori che penso siano più utili e sinceramente non guardo neanche la maglia che indosso.
Bakmaksızın seçiyorum. Yani o anda gerçekten milli takımın ihtiyacı neyse onu yapmaya çalışıyorum ki biliyorsunuz az önce de dediğim gibi çok hoşuma giden bir pankart vardı. Yani milli takım her şeyden üstündür.
Bugün Bey buyurun.
Ogün Şahinoğlu, Sabah Gazetesi. Öncelikle tebrik ederim. Turnuva tecrübesi kazanırken aynı zamanda gençleşiyoruz. Zaten siz de belirttiniz. Sürekli genç oyuncular geliyor. Yusuf da dahil. Birçok oyuncu geldi. Bu turnuva tecrübesi hepimizin aklında Dünya Kupası var. Dünya Kupası için bize nasıl katkı sağlayacak?
Sì, ma l'obiettivo nostro è quello di mettere in campo la squadra più competitiva possibile, ma anche sapere che i giovani sono risorse, qualora sono adeguati al momento, per il futuro. Noi abbiamo dei giovani molto interessanti che si devono completare, ma già possono in qualche modo stare con noi, quindi si guarda al presente, che è importante, ma io sono abituato a lavorare anche per il futuro, l'ho sempre fatto anche nei club, sapendo che magari non ci rimane in quel club, ma è giusto poi porre anche le basi per il futuro.
Şöyle söylemek lazım aslında, hedefimiz rekabeti yükseltmek her seferinde. Gençlerimiz gelecek vaat eden tarzdalar. Hepimiz biliyoruz ne kadar yetenekli olduklarını ve gelişmelerini de sıklıkla takip ettiğimiz için de biliyorsunuz ki umut vererek bu tarz seçimleri yapıyoruz. Çünkü gerçekten performansları ve yetenekleri gelecek için çok umutlar veriyor hepsinin. Ben mesela kulüpte çalışırken de hani belki kulüpte bazen biliyorsunuz yolları ayırabiliyorsunuz ama hep gençlere yönelik bu tarz çalışmalarım vardı benim. Çünkü ben inanıyorum ki gelecek vaat eden yetenekler olursa onları da yetiştirmeniz gerekiyor yavaş yavaş.
Emrah Bey.
Emrah Oktay, Anadolu Ajansı. Müthiş bir Avrupa Şampiyonası yaşadık. Uluslar Ligi'nde çok iyi performans sergiledik. Genç ve Avrupa'nın önemli takımlarında oynayan futbolcularımız var. Kendisi de hedefleri olan ve önemli potansiyel olan bir teknik adam. Türk milli takımı ile alakalı gelecekte neyi hayal ediyor? Özellikle Dünya Kupası var önümüzde.
la nazionale contro
Bir de Kaan sakatlanarak çıktı. Sanırım Barış'ın da bir sorunu var.
Ha fatto un infortunio, volevo chiedere di Barış.
Onların durumuyla alakalı da bir şey söylemek isterim.
Il mio pensiero unico in questo momento è quella la partita di domenica, perché abbiamo un'opportunità importante, abbiamo un piccolo vantaggio, ma è piccolo, perché nel calcio a questi livelli è difficile sempre, giocheremo a casa loro e sappiamo il valore dell'avversario, quindi il mio pensiero è assolutamente sulla partita di domenica, che è importantissima. Riguardo Hakan, stanno facendo gli esami nelle prossime ore, non si capisce, insomma, non ho il quadro chiaro ancora. Riguardo a Barış, aveva preso una contusione alla fine del primo tempo, aveva voglia di continuare, ma noi già avevamo fatto uno slot, usato uno slot nel primo tempo e quindi ho fatto questa scelta anche perché pensavo in questa partita, per come stavamo giocando, di aver bisogno di un calciatore che riempisse l'area di rigore con la fisicità di Deniz Gül. Mi dispiace tanto per Barış, che è un ragazzo molto generoso, che grandissime qualità anche fisiche, ma per me era quella la scelta in quel momento e devo dire che in parte siamo stati premiati perché i due gol sono venuti su due cross dove avevamo un attaccante con quelle caratteristiche che occupava i difensori dentro l'area di rigore.
Şöyle söylemek lazım, yani aslında şu anda benim tek düşüncem pazar günü ki maç. Çünkü çok ufak bir avantaj elde ettik. Gerçekten tekrar etmek gerekirse ufak bir avantaj. Ve rakibimizin ne kadar yüksek seviyeli bir takım olduğunu, ne kadar değerli bir takım olduğunu hepimiz gördük. Kaan'la alakalı gerekli kontroller daha yapılacak. Herhangi bir bilgimiz yok şu anda. Barış ile alakalı da ilk yarıda bir darbe almıştı. O yüzden devam etmek istese de biliyorsunuz ilk yarıda zoraki bir değişiklik yaptık. O değişikliğin ardından değişiklik hakkımızın da kalmasını istiyordum. Çünkü maç farklı yönlere de gidebilirdi. O yüzden maalesef hani üzülerek hani onu çıkartmış olduk ama daha çok da böyle ceza sahasını doldurmak istemiştik. Böyle fiziksel bir forvet tarzında bir oyuncuyla. O da Deniz Gül'le beraber iki tane yani beslediğimiz ortalardan iki tane gol de bulduk. O yüzden bu kadar fedakar bir futbolcuyu, bu kadar mücadelesi yüksek bir futbolcuyu çıkarırken tabii ki ister istemez üzülüyorsunuz ama maçın gereği buydu.
Buyurun.
KRT Futbol Cem Arat. Öncelikle tebrik ediyorum hocam. Haftalardır, daha doğrusu geldiğinizden beri forvetsiz oynama stilinden dolayı çok eleştiriliyordunuz. Son 5 maçta 9 gol atan bir Türkiye var. Bugün de 3 gollü bir galibiyet var.
Che giocavamo senza Abbiamo fatto nelle ultime partite 9 gol, oggi 3 gol, ma pensi di aver risposto a tutte Queste critiche con i gol che abbiamo fatto.
Siz bu eleştirilere sahada cevabı verdiğinize inanıyor musunuz artık?
Noi solo anche agli europei abbiamo segnato tantissimo, ma creiamo tantissimo. No? Allora io penso, ma sono un po' ironico, ma neanche tanto, che nel momento in cui tutti i tifosi, tutte le persone che seguono il calcio sono d'accordo con me, significa che sto sbagliando qualcosa. O meglio, non ci sarebbe bisogno di me.
Yani şöyle söylemek lazım. Avrupa Şampiyonası'nda da çok fazla
Non ci sarebbe bisogno dell'allenatore. No?
Çok fazla pozisyona giren bir takımdık. Yani çok fazla yaratabiliyorduk. Böyle de devam ediyoruz açıkçası. Bunda biraz ironik düşünmek istiyorum. Eğer herkes benim gibi düşünseydi, yani taraftarlar da benim gibi düşünseydi hocaya da ihtiyaç olmazdı burada. O yüzden kendi düşüncelerim doğrultusunda böyle devam ediyorum.
Buyurun.
Emircan Şahin, Meltem TV. Öncelikle tebrikler. İstediğimizi almaya çok yakınız ve UEFA Uluslar A Ligi'ne de hocamız aşinadır.
Vicino quello che vogliamo.
Takımın mevcut form grafiği ve sahaya yansıttığı oyunu göz önüne aldığımızda kendisini UEFA Uluslar A Ligi'nde ne konumda görüyor?
Livello della quando prestazione dei nostri giocatori, come ci vedi qua se andiamo a giocare là?
Ma sul lungo non lo so, ora ripeto, va conquistata ancora, c'è poco da gioire in maniera definitiva, quindi bisogna pensare a preparare la prossima partita e trovare le energie per preparare la prossima partita. Abbiamo fatto un grande europeo e abbiamo affrontato tutte squadre molto, molto importanti, squadre di questo livello, compresa la Georgia che poi ci troveremo ad affrontare anche nelle qualificazioni, insomma, quindi stiamo iniziando ad abituarci ad avere prestazioni di livello contro avversari di livello, insomma, di questo livello.
Şöyle söylemek lazım. Daha kazanmamız gereken bir ikinci maç var. En iyi şekilde hazırlanacağız. Bu konuda bütün çalışmalarımızı yapacağız. Ama şunu da altını çizmek lazım. Avrupa Şampiyonası itibariyle bu tarz seviyedeki rakiplerle maçlar yaptık ve biliyorsunuz Gürcistan da A Ligi'nde muhtemelen eğer gidersek karşılaşacağımız rakiplerden bir tanesi. O yüzden şunu söyleyebilirim. Yani gelecekte ne olur bilmiyorum ama yavaş yavaş alışkanlık haline gelmeye başladı bizim için. O yüzden bu tarz seviyelere de en hızlı bir şekilde alışacağız.
Emin Bey, buyurun.
Emin Çağlar, NTV, tebrikler. Avrupa Şampiyonası öncesi Macaristan'dan bir gol yedik, kaybettik. Avusturya'dan 6 yedik.
Un gol dall'Ungheria perso, dall'Austria
Avusturya'yı Avrupa Şampiyonası'nda yendik.
perso. Abbiamo vinto contro l'Austria nell'Europeo e abbiamo vinto e adesso contro l'Ungheria.
Macaristan'ı şu anda %50 elemiş gibi gözüküyoruz. Montella'nın kaybettiği maçlara sonrasında rakip olduğunda ekstra bir motivasyonu, özel bir hazırlığı var mı?
Perdi una partita contro Macedonia, più o una preparazione in più
No, no, la conosci un po' meglio, sai dove hai sbagliato, sai dove puoi lavorare. Ripeto, in Ungheria sappiamo cosa ci aspetta, fu una partita molto anche equilibrata se vogliamo lassù, e quindi sappiamo che è difficile, sappiamo che abbiamo la qualità per poterli mettere in difficoltà e dobbiamo pensare solo a quello, cosa abbiamo visto nella partita di oggi, cosa possiamo fare meglio rispetto alla partita di oggi, che ci sono delle cose che possiamo fare meglio. E lavoreremo soprattutto ai video per mettere a posto queste cose, perché in campo non c'è tempo.
Şöyle söylemek lazım aslında yani daha iyi tanımaya başlıyorsunuz rakipleri ve gerekli çalışmaları ona göre yapıyorsunuz. O yüzden yani hazırlığımız daha iyi tanıdığımız için daha etkili oluyor. Dengeli bir takım olduğunu biliyorduk zaten. Neler yapmamız gerektiğini de biliyorduk. Ama ikinci maçta da yani daha çok video analizlerle düzeltmemiz gereken bölümler varsa onları düzelteceğiz. Hangisini daha iyi yapacağız, neleri daha iyi yapacağız, neleri daha kötü yaptık onları göreceğiz hep beraber ve buna fazlasıyla yoğunlaşarak en iyi performansımızı ortaya koyacağız.
Başka soru var mı acaba? Buyurun Gürkan Bey, tamamlayalım bu soruyla da.
NTV Gürkan Ak. Öncelikle oyuncu değişikliklerindeki başarı için de tebrik etmek lazım. Çünkü özellikle 72. dakikada İsmail Yüksek ve İrfan Can Kahveci'yi aldı ve iki net konu var. İsmail Yüksek çizgiden top çıkardı. İrfan Can girdikten bir dakika sonra gol buldu. Bu konuda kendi performansını nasıl değerlendiriyor?
No, sono felicissimo, ma tutti i calciatori che sono subentrati. Certo loro, insomma, è stato un rischio perché stanno giocando poco, ma ero certo della loro affidabilità per quel tempo che gli è stato concesso sia a livello fisico, sia a livello temperamentale, sia a livello di valore assoluto dei calciatori.
Aslında şöyle söylemek lazım. Tabii ki de aslında bütün yaptığımız değişiklikler için mutluyum. Yani oyuna giren bütün futbolcular katkı sağlıyor. Özellikle o dakika itibariyle ikisinin yani fiziksel olarak, mental olarak ve kalite olarak ve değer olarak bize katacaklarını aşağı yukarı kestirebiliyorduk. O yüzden bu tarz şeyler mutluluk veriyor.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Sì? Ah, ok. Ungheria, no? L'Ungheria, no?